Şimdi Okçu Kraliçe de çok iyi ama Goblinstein alan vurduğu için 2v2'de daha iyi olur diye düşünüyorum. Bol şans diyelim. Takipçilerle oynuyoruz. Klandan aldım. Sonra iskelet ordusu seçeceğim. Daha fazla alan kaplıyor çünkü. Zehir tabii ki. Zehir daha iyi olur bu modda. Sonra burada Dart Goblin daha ucuz diye herhalde. Şimdi başladık. Şimdi Pekka var elinde. Kraliyet paketi var. Tamam, orayı halletsin o kraliyet paketiyle. Biz arkadan bir iskelet ordusu. İskelet ordusu muhafızları ortaya çekecek. Goblinstein atalım onlara. O muhafız ne öyle ya? Kraliyet paketi ne öyle? <laughs> Soldan bir koç binicisi darlasın. Şimdi özelliği yapıştırıyorum. Ortadaki herkes eriyip gidecek. <clears throat> Koç binicisi gidiyor. Bir tane domuz geçti. Balıkçı çekemedi son anda. Şimdi elimizde fırın var. Evet, kulübe attı zaten. Sıkıntı yaşamayız burada. Kraliyet paketine gerek yoktu ya. Ne yaptın? <laughs> Paketleri çok sıkıntılı kullanıyor. Onlar geçmez zaten. Sıkıntı yok. Şimdi Dart Goblin atalım. Ortadan çalışsın. Ondan sonra Goblinstein zaten ortaya bir atıyorum. Herkes toplanıyor ortaya. Bir özelliğe basıyorum. Şimdi Felaket Kulesi elinden çıktı. Sola bir koç binicisi atalım. Sağdan da dev gidiyor zaten. Balıkçı çekiyor da balıkçı yakınımıza çekecek. Her neyse. Dev geçecek mi? Keşiş ittirdi devi. Tamam, iksir dolu. Arkadan bir fırın. Oo, dev geçti. Bir canla geçti. <laughs> Tamam, bu sefer şey yapacağız. Devin arkasına balon atacağız. Şöyle işaret ediyorum. Buraya mini Pekka. O paket ne öyle, aman aman. <laughs> Hayır. Yıldırım attı. Bravo. Tamam, dev arkası balon yapmamız lazım. Yolla devi, yolla. Hadi yapıştır gitsin. Ha bak, anlıyor. Balonu biraz arkaya doğru attım. Soldan bir de koç binicisi, şu an atağı çok sağlam yapıyoruz da umarım savunmada patlamayız. Güzel, balıkçı iyi kullanıyor bu arada. Tamam, sağdan desteklemeye devam. Dev gidiyor şu an. Balonu ittirdi galiba yarasalarla. Bak, üst düzey taktik yapıyor bunlar ha. Kaybetmeyelim amanın. İskelet ordusunu buraya atacağım. Yıldırım atarsa bile sıkıntı olmaz. Derken yaşlı cadının domuzu geçmiş. Orayı tam göremedim. İyi oyundu, elinize sağlık.